Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda Sasa hakkında yorumda bulunacağım. Şimdi arkadaşlar, burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar tam 9 tane YouTube kanalından izledim hepsini. Hepsi artık Sasa'nın bir düzenleme yapabileceğinden bahsetti arkadaşlar. Şimdi göstermiyorlar da onlar. Şimdi ben size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi nerede bu? Evet, şuraya ben bir geçeyim. Şuraya indirmiştim. 15 kademesini bulamadım. 15 kademesini bir bulsak kim alıyor, kim satıyor, orada her şey ortaya çıkacak da yok. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Neden öyle düşündüklerini ben şimdi size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi birincisi en büyük etmeni onların böyle düşünmesinin sebebi RSI'de direnç bölgesine geldik. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde güçlü bir direnç bölgesi var. Bu görmüş çizgiyi gördünüz mü? Bakın orası 86. Biz kaçtayız? 82.91'deyiz. 84.10'da bir direnç bölgesi var. Bunu direkt sabah açılır açılmaz test edeceğiz. Sonra da burası arkadaşlar. Tam 86.05'te de yukarıda bir direnç bölgesi var. Yani bu bölgelerden çoğu kişi red yiyebileceğini ve riskli olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben de arkadaşlar hisseyi takip ediyorum. Yani ben yarın işe gideceğim için ben bunu takip edemem. Hisse düşmesin diye belli bir fiyattan, kafamdaki bir fiyattan satış koydum oraya. Oradan satacak. Yani ben onu takip edemem. Çünkü ben yarın işe gidiyorum. Ben işteyken bunu dakika dakika nasıl bunu takip edeyim yani. Çalışıyorsanız siz de benim gibi ve eğer müsait olamayacağınızı düşünüyorsanız o gün, ben mesela yarın müsait olamayacağımı bildiğim için yoğun işlerim var yarın. Mecbur böyle bu şekilde emri girdik kafamda belirlediğim bir fiyatta. Siz de arkadaşlar yani bu şekilde kendi yönteminizi belirlemeniz gerekiyor iş durumunuza göre. Şimdi grafik olarak baktığımız zaman ise arkadaşlar hemen grafiğimizi büyütelim. Grafik olarak baktığımız zaman da yukarıdaki direnç bölgesi 5.96 arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şurada bir, bu değil, bu değil arkadaşlar. Şurası yüzde kaç var?
Grafik hedefine de %13 var ama arkadaşlar dediğim gibi RSI olarak güçlü direnç bölgelerine yaklaşıyoruz. Bunu da bilinmesi gerek. Şimdilik. Hem 5.96'yı takip ediyor ama 5.96'ya ulaşması için önce RSI'daki 82.91'i geçecek ki ondan sonra 86'ya doğru gidebilsin arkadaşlar. Eğer 82.91'i geçebilirse yarın sabah açılışla birlikte 86.05 bizim hedefimiz olacak. 86.05'e doğru giderken de bu derece 5.96'ya doğru yaklaşır arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir, sohbet niteliğindedir.